Sevgili Totem izleyenleri, sadece EuroLeague'den tekrardan merhabalar. Bir hafta başı klasiği olan programda Ümit Avcısız, İbrahim Kutluay ile birlikteyiz. Ama Ümit abi yine ben <laughs> burada varmış.
<laughs> Buradaymış gibi diyorsun.
Buradaymış. Aralarda bakıp Ümit abi nasılsın <laughs> diyebilirim. Ondan da fikrini alabilirim. Nasılsın?
<laughs> İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim.
İyi misin? Nasıl geçti hafta sonu?
Hafta sonu iyi geçti. Yani düşündüm, kara kara düşündüm. Nasıl alabiliriz maçı, ne yapabiliriz, farklı neleri yapabiliriz diye düşündüm. Son şans.
Ben hiç maç falan düşünmedim hafta sonu. Zaten cuma günü yeterince sinir bozukluğu içinde de gittim, uyuyamadım falan.
Hı hı.
Neyse cumartesi pazarı güzel geçirdim. Dün de çok keyifliydi.
Evet.
Dün mahallede şey yaptık.
Ha, süper. Gördüm. Evet.
Çok güzeldi dün ya.
Keyifli pazar geçirdiniz.
Evet.
Ne kadar güzel ya.
Bizim Ümit bize bir şarküteri tabağı yaptı.
Peki tamam, evet, ben onu hiç görmemiştim.
Bebek Santral var ya. Onun yan tarafında böyle bir kendimize küçük bir tapas bar yaptık.
Çok güzel.
Çok güzeldi dün ya.
Tamam, okey. Benim de aklımda olsun.
Denize girip oraya gittim valla.
Denize girmişsin sabah.
Evet.
Bu arada evet, izleyenlerimiz kaptan denize girdi dün.
Koştum, denize girdim.
<laughs> Yani deniz sezonunu açtık. Evet.
Ama ben zaten Ocak 1'de açmıştım deniz sezonunu.
Aa, girmiştin, doğru.
Evet.
Evet evet.
Yeni değil yani, hep giriyorum ben.
Yılbaşından sonra girmiştin, hatırlıyorum, evet. Ya ben şöyle düşündüm hafta sonu maçı. Ya gerçekten aralarda senin de, şimdi sen yani yalan söylemeyelim burada. Hepimiz biliyoruz ne kadar koyu gönülden Fenerbahçe'ye bağlı olduğunu. Yani neyi yanlış yaptık, nasıl alabiliriz, Final Four'a gitmek istiyoruz. Yani hepimizin, ben bir maçta gördüm, bir maç lacivert giydim, diğer maç sarı giydim. Artık totemin totemini yapmaya çalışıyorum. Yani Türk, çünkü 2019'dan beri en yaklaştığımız zaman bence bu zaman kaptan. Sen de
Ya şimdi şöyle tabii arka arkaya çok o kadar maç şeyinden geçti ki ben biraz daha hani kafam rahat çünkü çok sinirlendim Cuma günü.
Tabii ki.
Çok üzüldüm daha doğrusu yani maçtan sonra.
Hı hı.
Hem kaybettiğimiz maça hem yaşanan olaylara, maçı buraya getirmişken evimizde Final Four'a gitme şansımız varken bu fırsatı kaçırmamıza çok üzüldüm. Zaten sesimden de belli olmuş <laughs> maçtan sonra.
Tabii ki herkes yazdı yani. Bana da söyleyen oldu. O sondaki düşüş sesini.
Şimdi yani nasıl kazanabiliriz? Öncelikle nasıl kaybettiğimizden bahsedelim.
Lütfen. Evet, şimdi hatta fikstür geldi. Hepimiz biliyoruz artık. Orayı bence hemen geçelim ve lütfen senden dinleyelim.
Ya biz bu seriyi işte oradaki maçı ilk kazandığımız maçta yaptığımız doğrular neydi? Motley'nin sakatlığından dolayı mecburen small ball döndükten sonra orada işte Sestina'nın performansı ve o kısa beşten bir fark yarattı Fenerbahçe Beko.
X faktör. Hı hı.
Ve Dante Hall'u sahada kalmasını engellemiştik.
İşte ikinci, üçüncü maçları geçiyorum. Bir şekilde onları birini kaybettik, birini kazandık.
Hı hı.
Ama sahada oyuna dikte eden bir Fenerbahçe vardı. En azından işte ilk bir çeyreğin 5-6 dakikası Monaco sert başlıyordu. Ondan sonra 30 dakika Fenerbahçe Beko maça dikte ediyordu. Şimdi bu maç özellikle Obradovic'in Vattara tercihi, Calathes üzerindeki ciddi fiziksel baskısı Fenerbahçe'nin bütün oyun düzenlerini sekteye uğrattı.
Domine ettik.
Maçın başında doğruyu yaptık aslında. Vattara Calathes'in üstündeyken Mike James, her bulduğumuz Mike James post-up'ından bir şekilde faydalanmaya çalıştık. Bunda da birkaç pozisyon başarılı olduk. Ama biraz gerginlik, biraz işte Calathes'in o baskıdan dolayı düzen dışına çıkması oyunu tamamen bireyselliğe döktü. Ve zaten gerginlikten dolayı girmeyen şutlar, işte iki takım da maçın ilk yarısında 21'er tane şut kaçırmışlar.
Şut kaçırdım. Hı hı.
Dolayısıyla işte top kayıpları, onlar bizden daha fazla ikinci şans basketi buldular. Biz bunları da bulamadık. Fast break sayımız yok. Kolay basket bulamadık.
İlk yarı yok. Hı hı.
Ne oldu? Olay tamamen Monaco'nun istediği gibi tamamen bireysel yeteneklere çözebileceği bir maç oldu.
Evet.
Tabii ki maçın sonunda belirleyici faktör tercihler ve kararlar olacaktı.
Hı hı.
Yani doğru tercih mi yapacağız ya da doğru tercih verince ondan sonra o karar aşamasını uygulayıp uygulayamayacağımız önemliydi. Buralarda
Doğru, karar aşamasını uygulayıp yani uygulayamama ihtimali.
uygulayamadık bir iki pozisyonda. Yani tercih hatalarımız da oldu. Yani birçok pozisyon var ki istemediğimiz atışlara kaldık.
Evet.
Itoudis döneminde bizim en büyük şeyimiz neydi maç kaybederken? Düzen dışına çıkıp işte Guduric'in, Dorsey'nin, Wilbekin'in oynadığı birebirlerdi.
Hı hı.
Çok statik kalıyorduk. Bunu Monaco maçının son 5 dakikası böyle oynadık.
Evet.
Oyun akıcılığından eser yoktu. Ki Papagiannis'in çok iyi oynadığı bir maçtı.
Ekstra katkısı, evet. Evet.
Buna rağmen bu da bir ikilem aslında Fenerbahçe Beko için. Şimdi small ball'la bir fark yaratmışsın. Fakat Papagiannis bu maçı çok iyi oynuyor. Ondan da vazgeçemiyorsun. Ama bu seri özelinde seni öne çıkaran, senin oyunu dikte etmeni sağlayan oyun düzeninden de çıkmak zorundasın.
Kısa bir şey. Hı hı.
Şaras'ın en büyük ikilemlerinden bir tanesi bence buydu.
Bir şey daha ekleyebilir miyim? Ben devre arası röportajında hayatımda ilk kez bir koçun bu kadar heyecanlı olduğunu gördüm ve bunu canlı yayında söyledi. Dedi işte böyle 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 dedim. Asist yüzdemiz böyle, neler farklı yani. Soruyu unuttum. Dedi ki şu anda hiçbir şey önemli değil. Şu anda çok heyecanlıyız. Şu anda çok heyecanlıyız dedi. Biz sadece çok heyecanlıyız ve tedirgin oynuyoruz dedi. Ve gerçekten öyle oynadılar.
Tedirgin oynamamız da belliydi zaten. Yani bu ister istemez ev sahibi avantajı bir baskı yaratıyor.
Hı hı.
Ama önemli olan işte zaten oyuncuları büyük oyuncu yapan faktörlerden bir tanesi bu gibi anlarda sakin kalabilmek ve doğru kararı verip uygulayabilmek. Bu seni yıldız oyuncu yapıyor.
Yani elbette bu ligde oynayan herkes bu gibi atmosferlere alışık artık. Ama fark yaratan o doğru en baskılı anda, işte son topta ya da son 2 dakikada doğru kararı verebilmek ve doğru doğru uygulamak.
Hı hı.
Burada bu maç üzerinde sıkıntılarımız vardı bizim. İşte Guduric'in bir tane fast break pozisyonunda blok, o kritik bir pozisyon.
Blok. Çok evet.
Hemen arkasında üçlük yedik Mike James'ten. Ya Mike James aslında iyi bir seri geçirmiyor.
Bu arada bence en kötü seri yani çok kötü durumda.
Çok kötü durumda. Bence fizik olarak çok kötü durumda. Ama o attığı üçlüklere mesela normalde Mike James o pozisyonu yani geçer gibi yapar, arada mesafe bırakıp atardı. Şimdi o mesafeyi de bulamıyor ama yeteneği sayesinde basketi buldu. 5'e 0'da 6'da 1 oldu o pozisyon zaten.
Doğru. Doğru.
Ya çok bizden çok üstün bir takım değil Monaco. Takım olarak, bireysel olarak bizden daha iyi oldukları yerler var.
Sadece atlet ve...
Atletizm seviyesi bizden daha yüksek ama biz daha iyi takımız.
Evet.
Yani şimdi bu maçı kaybettik öyle veya böyle. Evet, maçın sonunda bireysel oynadık. Onların istediği tempoda oynandı maç. Aslında skorun düşük olması bizim avantajımızdaydı ama kritik noktalarda işte istediğimizi yapamadık. Ama bitti. Yani artık son maça kaldı. İlk defa belki de deplasman takımı bir maç kazanacak ve Final Four'a gidecek EuroLeague'de. Bunu da başaran biz olalım.
Hı hı.
Çünkü eğer biz kendi oyunumuzu sakin kalıp oynayabilirsek orada hani kazanılmayacak bir atmosfer de yok. Nasıl kazanılacağını da gördük.
Evet. Evet.
Önemli olan fiziksel açıdan ve mental olarak oyuna hazır olalım.
Hı hı.
Bu maçın sonunda yaşanan olaylar ve onların bu maçı kazanması belki onlara üzerine biraz motivasyon yaratmış olabilir.
Çok. Hı hı.
Ama bizim de yeteri kadar yani Final Four'a gidebiliyor. Yani son maç olması, yani anahtarın artık son maçta bizim elimizde olması da sonuçta bir motivasyon.
Biz evet. Evet.
Kazanacaksın ve gideceksin.
Hı hı.
Ya ben hani maçtaki canlı yayında da söyledim. Ben bu maçı Monaco'da kazanıp Final Four'a gideceğimize yürekten inanıyorum.
Ben de. Ben de.
Bu gücümüz var.
Evet, gücümüz var. Bu bence oyun zekamız onlardan daha yüksek.
Kesin.
Yani koçumuz bence kimse yanlış anlamasın. Yani Sasha Obradovic'e de saygım çok büyük ama koçumuzun daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Daha iyi olduğunu düşünüyorsun. Aynen, ben de öyle düşünüyorum.
Taraftarımızın daha iyi olduğunu düşünüyorum ve taraftarımızın her zaman desteklediğini düşünüyorum. Birkaç nokta kötü olsa da bu maç özelinde ama taraftarımızın Berlin'de yani şu görüntü nedir ya? Ya böyle güzel bir şey.
Ya bu şimdi bu ambiyansları, bu atmosferi gördükten sonra yani o Monaco'daki izleyiciyi ve Monaco'daki salonu görünce ya hakikaten yakışmıyor EuroLeague'e.
Evet.
Yakışmıyor. O salonda yakışmıyor. Oradaki seyirci de yakışmıyor.
Hı hı.
Yani şimdi Fenerbahçe olduğum için söylemiyorum ama bu görüntüler hakikaten EuroLeague için bir marka değerini arttıran görüntüler.
Böyle bir şey yapılmış olabilir mi?
Yani bu koreografiler, maçtan önceki konserler, işte etkinlikler, o keman
Bak keman. Hı hı.
Çalan hanımefendi ve
Onun ekibi şuradaki
onun ekibi işte bu yapılan bir etkinlik.
Ya burada bu arada bana EuroLeague'den biri söyledi. Üçüncü maçta yani şu koreografi yapıldıktan sonra maç oynanıyor. Üçüncü, dördüncü çeyrekte Cuma gecesi yapılacak olan koreografinin denemesi yapılmış.
Evet.
Ya inanın.
Bu zaten bir şey, Castrol yaptı galiba bunu şeyde, maçtan önce etkinliği ve viral oldu bu görüntü EuroLeague'de falan.
EuroLeague Twitter'ında en çok izlenen video.
Evet. En çok izlenen video oldu. Yani şimdi insanlar bunun için bir çaba harcıyor. İşte dediğin gibi maç bitmeden ikinci maçın koreografisi hazırlanıyor. Şimdi bu bir emek, bu bir sonuçta bir basketbol sadece sahada oynanmıyor. Saha dışında da insanlara görsel bir güzellik sunmaya çalışıyorsun. Oraya gelen taraftarı mutlu etmeye çalışıyorsun. Niye NBA bir marka değeri en yüksek?
Şov.
Çünkü şov. Çünkü herkes oraya maçı değil, o şovları izlemeye geliyor.
Evet.
Ancak böyle marka değerini büyütebilirsin. Bir de şimdi Monaco'ya gidiyoruz 5. maçta. Garip bir salon.
Gerçekten kötü bir salon yani. İyi bir salon değil.
Yani
Sen daha iyi, sen gittin bu arada, ben gitmedim.
ya şeyin yorumcu olarak gidiyorsun. Ben maçı izleyecek açı bulamıyorum yani. İnsanlardan, kameralardan.
Neredeydiniz? Onu ben sormadım.
Yukarıda.
Ha, yani kameraların arkasında mısınız?
Arkasında garip bir yerdeyiz yani. Yani EuroLeague için gerçekten orada maç oynatmak çok ayıp.
Hı hı.
Yani o salonda maç oynanmaması lazım. 5000 deniyor, 2500-3000'i maksimum geçemeyecek seyirci kapasitesinde.
Doluyor.
Kötü tribünler, kötü bir seyirci topluluğu. Yani ama yapacak bir şey yok.
Evet ama işte son artık çarşamba akşamı alalım ve gidelim çünkü yürek <laughs> artık kaldırmıyor.
Aynen. Alacağız ya, ben inanıyorum alacağımıza.
Ya evet, ben de alacağımıza inanıyorum.
Yani biz orada bu maçı kazanacağız.
Hı hı.
O kadar ağam şam, evet bireysel olarak üstün oyuncuları var ama yeter ki kritik nokta bu maçta da özelinde Mike James, Lloyd ve Okobo üçlüsünün sahada olduğu dakikalarda skor anlamında bize şey yarattılar, problem yarattılar. O yüzden biz de o üçlüyü hücumda kullanamadık.
Maalesef. Blossomgame de bu arada.
Yani kendi hücumumuza kullanamadık.
Hı hı.
Çembere yakın atış yapmayı unuttuk.
Evet. Penetre.
Nigel Hayes iki maçtır şey oynamıyor.
Hatta bu evet. Bu seri genelinde de bir
İlk maçta orada fena oynamadı. İyi oynadı, mücadele etti de son iki maçtır o kadar şey değil, efektif değil.
Hı hı. Evet. Umuyoruz ki evet kazanacağız diyelim.
Kazanacağız.
Bu arada yani bu sezon EuroLeague playoff'ları inanılmaz bir heyecan seviyesinde. Şimdi salonun maçına geçiyorum. OAKa'da artı 19.000 istek olmuş, bilet isteği. Yani,
Artı değil. Zaten 18-19 bin kişilik salon, 100 bin tane bilet isteği varmış.
tamam, evet.
100 bin. Dün akşam 97 bindi benim gördüğümde.
100.000 mi?
Dün akşam. Düşün.
Yani haftanın maçlarından bir tanesi atmosfer o.
Ya buradan bile benden bilet isteyenler var yani. Ben buradayım.
<laughs> Beni de
Oradan arayıp İbo bilet bulur musun bize diye isteyenler var. Evet, Atina'dan arıyorlar beni.
Atina'dan arayayım.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Düşün yani.
<laughs> OAKa'da yani bu arada senden istenir. Kimden isteyebilirler ki? Sen çünkü bir de
Buradan ya arkadaşlarım var maça gitmek isteyenler İstanbul'dan.
burada da var. Bende de var öyle bir ekip. Yani bizler adına da şimdi A milli takım koçu Ergin Ataman orada olacak. Bizim eşleşeceğimiz, inşallah eşleşeceğimiz Final Four rakibimiz, yarı final eşleşmesinin rakibi belli olacak.
Evet.
Ve Panathinaikos Maccabi Tel Aviv. Gergin bir seri, çok gergin bir seri.
Çok, çok.
Hele ki Belgrad'dan sonra daha da ipler gerilmiş vaziyette OAKA bekliyor Maccabi'yi.
Ya Dimitri'nin maçta yüzünü gördüm 7 sayı geri düştüklerinde. Ümidi kesmiş böyle bir sinirli bir ruh hali vardı.
Hı hı.
Sonrasında maçı kazandıktan sonraki hali zaten tamamen ipleri koparmış bir vaziyetteydi. Yani tabii Panathinaikos'un kazanmasını istiyorum çok doğal olarak. Eski kulübüm olduğu için.
Tabii ki eski kulübün olduğu için.
Hatta dün de paylaştım. Bizim EuroLeague şampiyonluğumuzun 22 yıl önce dün şampiyon olmuştuk EuroLeague'de.
Sosyal medyada. Hı hı.
Doğal olarak Panathinaikos'un kazanması beni mutlu eder.
Tabii ki.
Fenerbahçe'de eşleşirse Final Four'da çok da güzel bir maç olur.
İşte o zaman seni Madrid, Barcelona her yerden ararlar. <laughs> Bilet için o maça. <laughs>
Yani Ergin Ataman çok sakin bir maç geçirdi bence. Bu kadar gerginliğin arasında çok sakin kaldı.
Bence de.
Maçın sonunda 7 sayı geri düşmelerine rağmen, son çeyreğe çok kötü başlamalarına rağmen çok doğru bir zamanda geri dönüş yaptılar. Kendrick Nunn elbette çok iyi bir skorer. Yani sıkışan maç içerisinde topun el yaktığı anlarda çok doğru kararlar verip doğru atışlar yapıyor.
Hı hı.
Ama bu takımın belirleyici barometresi Sloukas.
Sloukas.
Çok net. Onun iyi oynadığı maçları Panathinaikos kazanıyor.
Hı hı.
Onun yani verimsiz oynadığı maçları kaybediyor.
Kötü oynadığı maçları kaybediyor.
Asist sayı oranlarının 15 plus olmadığı maçları kaybediyor.
Bizdeki Calathes gibi aslında.
Gibi ama tabii bizde şimdi oradaki efekt, yani onun efekti daha farklı. Çünkü Sloukas olmadığı zaman Kendrick Nunn'ın skoru da yetmiyor orada.
Doğru.
Çünkü Vildoza bu sene hiç katkı vermiyor.
Doğru.
Bu sefer çok zorlanıyorlar. Tabii ki Papapetrou'nun
Evet. Özellikle ikinci maç performansı.
rotasyona giriyor olması da Panathinaikos adına önemli bir avantaj. Yani ben o hakikaten o atmosferde Panathinaikos'un Final Four biletini alacağını düşünüyorum. Maccabi'nin evet çok zorladılar. İyi basketbol oynuyorlar şimdi, Allah var.
Çok iyi basketbol oynuyorlar.
Çok da güzel oynuyorlar. Çok da sonuna kadar mücadele ediyorlar. Ama hani Baldwin'siz orada kazanmaları bana biraz zor gözüküyor.
Bence de.
Sadece şeyle Lorenzo Brown'la zor geçerler ki son maçta Di Bartolomeo ve Blatt'ten ciddi skor katkısı buldular.
Size'lı oyuncu yani şey uzun rotasyon. Blatt.
Buna rağmen kazanamadılar.
Evet, doğru. Uzunlar orada devreye giriyor. Yani Maccabi Tel Aviv takımının uzunları da bu arada EuroLeague'in şu anda bence Josh Nebo yani seneye kontratı var mı Maccabi'yle?
Evet. Josh Nebo seneye şeyde Milano'yla anlaştı.
Ha, Milano ile anlaştı, doğru. Doğru. Ve bir diğer <laughs> maç yine bir gerilim. Ama son yani çok farklı bir skorla bitti, farkla bitti. Barcelona Olympiakos karşılaşması. Şimdi Barcelona'daki 5. maça gidiyor Pire'den.
Orada da çok gergin bir seri oluyor. Barcelona istediğini alarak döndü Pire'den.
Hı hı.
Üçüncü maç hakikaten çok enteresan geçti. Yani
İki Yunan takımı adına da enteresan geçen 3.
evet.
maç oldu. Hı hı.
Sonuçta Barcelona aslında kaybettiği maçı bir anda işte Abrines'te bulduğu iki üçlükle uzatmaya götürdü.
Şey,
İşte Laprovitola'nın turnikesiyle maçı uzatmaya götürdü. Sonda da çok dramatik bir şekilde faul alıp kazandılar. Ama son maç tamamen bir kabus oldu Barcelona için. Olympiakos gerçekten çok domine etti ve çok motive gözüküyor.
domine etti. Hı hı.
Fakat son maç tabii hiç belli olmaz. Yani Olympiakos'un biraz daha oyun olarak dominasyonu daha artı görüyorum. Yani kazanmaya biraz daha yakın taraf Olympiakos görüyorum ama gönlümde Barcelona'yı istiyor işte Panathinaikos'ta olduğum için. <laughs>
<laughs> Tamam, zaten burada kartları açık oynuyoruz. Her şeyi söyledik yani.
Yani yalan yok şimdi yani.
Fenerbahçe, Panathinaikos, Barcelona, evet.
Aynen.
Evet. Yani ama Olympiakos'un gerçekten bence hücum performansı yani çok iyiydi ama işler her an tersine dönebilir.
Şimdi 2-3 maçtır Makisic ortada yoktu.
Barcelona'da çünkü saha avantajı.
Şimdi bu maç çok farklı oynadı, özellikle son maç.
Doğru.
Tabii Fall ve Milutinov da ağır basıyor.
Hı hı.
Hele yani maçın başında Fall'a inen bütün toplar basket oldu.
Basket oldu.
Veseli ikinci faul yapmayacağım diye Fall orada yani istediği gibi oyun alanı buldu kendine. Çok farklı bir maç oldu özellikle maçın sonu. Tabii bu kadar fark yapmak da veya iyi mi kötü mü tartışılır o da yani. Playoff'ta eğer biraz karakterli oyuncuların varsa bu 30-40 sayılık mağlubiyeti hazmedemezsin.
Evet.
Ne olursa olsun, ister playoff ister normal sezon.
Doğru.
O yüzden bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek Barcelona buna. Sonuçta kendi evinde oynuyorlar. Palau'da göreceğiz neler olacağını.
Evet. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Bu arada Papanikolaou'nun da altını çizmek lazım.
Bakalım. Evet, yani çok efektif oyun olmasa da takımdaki varlığı farklı bir boyuta getiriyor Olympiakos takımına.
Yani efekti olmasa da evet. Hı hı. Şimdi tekrar görüntülerimiz var. Geçen haftaki gibi. Senin yorumlayacağın. İstersen buradan da bakabiliriz.
Tamam. Okey.
Buradan da bakabiliriz. Görüntüler gelsin. Şimdi evet, ilk görüntümüz.
Son pozisyon.
Dördüncü maç son pozisyon.
Şimdi burada zaten bu pozisyondan önce bir itiraz olmuştu. Orada Şaras topu Wilbekin'in kullanacağını herhalde söyledi.
Hı hı.
Wilbekin aslında burada pozisyonu buluyor. Diallo'yu da geçiyor. Fakat oradaki Dante Hall'un varlığı onu biraz tedirgin edince biraz kaçarak atış yapmaya çalışıyor.
Tedirgin ediyor.
Şimdi tabii bu pozisyon üzerine konuşmak kolay bir şey değil. Yani orayı yaşamayanlar aa öyle yapsaydı böyle yapsaydı diyebilir ama kolay bir pozisyon değil.
Hı hı.
Hem zaten maçın sonu stres yüksek, seviye yüksek, baskı çok büyük.
Seviyesi en yüksekte.
İşte biraz önce dedim bu topları atabilen oyuncular zaten büyük oyuncu olabiliyor.
Hı hı.
Belki biraz daha hani kaçarak atmak yerine biraz daha floater tercih edebilir miydi? Biraz daha gidip ama hem Diallo'dan kaçıp hem Dante Hall'dan kaçacaksın.
Dante Hall'dan, evet.
Kolay değil. Başka bir oyuncuya çıkarabilecek vakti var ama işte belki Tarık bak orada hani köşede.
Hı hı.
Belki dönüp ama
Ama Guduric de bekliyordu. Hı hı.
zaten bana sorsan ben bu son topu yani Guduric'in belki işte Monaco'da kaçırdığı son top var.
Hı hı.
İşte burada daha önce yediği blok var ama yine belki Guduric'te oynar mı, oynayabilirdim diye düşünüyorum.
Öyle mi? Hı.
Çünkü faul alma ihtimali daha yüksek bir oyuncu.
Hı hı.
Daha uzun. Ben Guduric'i deneyebilirdim. Yani tepede oynama biri birebir oynayacaksa.
Tepede oynuyor. Diğer görüntümüz gelsin. Evet, bu da dördüncü çeyrek, dördüncü maç.
Bu Guduric'in blok yediği pozisyon, hemen arkasından Mike James'in attığı üçlük.
Blok yediği sekans.
Bu pozisyon Mike James'in pozisyonu zaten.
Hı hı.
Burada Calathes topu çalıyor.
Çalıyor.
Bak Guduric burada bir sola bakıyor, görüyor musun? Şu sola bakıyor, arkadaki Diallo'yu görüyor fakat sağ taraftan gelen Dante Hall'un farkında değil. Eğer burada da 3'e 1 hücum ediyor. Yani Dante Hall'u görse bence oraya atak etmez.
Doğru.
Biraz şimdi bak bu normalde 4'e 2, yani 4 tane Monaco'da 2 tane bizden oyuncu var. Calathes'le Guduric.
Guduric.
Normalde topu çekmesi lazım orada Guduric'in ama Dante Hall'un geldiğini görmediği için sola bakıyor. Farkında değil Dante Hall'dan. Topu kaçıramıyor. Çok tabii yüksek Dante Hall.
Doğru.
Zaten bence maçı kazandıysa Monaco Dante Hall'un fiziksel üstünlüğü sayesinde kazandı.
Dante Hall, evet. Hı hı. Ki üçüncü maçta da Dante Hall koça küsüp kızıp oynamadı.
Oynamadı. Yani toplam 10 dakika oynamıştır bu seride.
Tabii tabii. Hı hı.
O yüzden bu maçta çok fark ettirdi.
Evet evet. Evet.
Umarım Motley oynar. Yani
Nedir son durum kaptan? Duyduğun bir şey var mı yani?
vallahi duyduğum bir şey yok. Ne olduğunu da ben de bilmiyorum. Kalp sakatlığı diyorlar. Bir aydır yok. Ne zaman sakatlığını da bilmiyorum ben.
Evet. Biz de bilmiyoruz o yüzden.
Ama bu kadar Ya kimse bir şey söylemiyor.
Hiç kimse bir şey söylemiyor. Ama yani umarız ki oynar ve sağlıklı döner. Sağlıklı da değilse oynamasına gerek yok ki
İnşallah oynar yani.
Final Four'da oynasın. Sağlıklı, tam sağlıklı bir şekilde. Diğer görüntü gelsin. Üçüncü maç.
Bu üçüncü maç. Kapıyoruz.
Hı.
Tarık topun kontrolünü kaybediyor. Tekrar kaptırıyor.
Bu çok güzeldi ama.
Evet.
Bu çok çok iyiydi. Müthişti.
Bu zaten maçı kopardı burada.
Müthişti. Evet.
Burada Guduric'in de verdiği pas güzel ve bak dikkat ettiysen duruyor.
Hı.
Yani biraz daha kontrolü kaybetse bu pozisyon hücum faulü de bitebilirdi bak. Şimdi Nigel çalacak. Guduric gelecek. Ona verecek. O penetre ederken çok kendini çok şey yaptı.
Guduric çok güzel görünüyor.
Blossomgame çünkü yayın dışına çıktı hücum faul almak için ama dengesini iyi sağladı ve hücum faul almadan Tarık'ın da isabetiyle maç bitti zaten burada.
Hı. Evet, çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Ama şimdi burada Mike James bu pası Motiejunas'a yani vermeyi düşünmesi bile bir tamamen kafa olarak oyunda olmadığını gösteriyor.
Ama bence yani bu top skorer olduktan sonra bir tamamen yani tamam belki son normal sezonun 3 maçını falan iyi oynadı ama bu seride yok. Yani üçlüğü var, tamam okey, yardım pasları.
O kendini dünyanın en iyi oyuncusu falan zannediyor ya.
Evet.
Öyle bir ruh halinde, öyle bir havada yani ama hiç öyle bir...
Hı. Ondan eser yok şu anda. Başka görüntü.
Bu acayip bir blok. Bu hakikaten çok yılın bloğu olabilir.
Bu bence yılın bloğu.
Evet.
Ya bunu Bryant Dunston'dan beklerdim <laughs> ama
Acayip bir blok geldi.
sezon içinde evet çok acayip bir blok. Ha bir de yani Veseli'ye.
Gerçekten çok etkileyici bir blok.
Hı.
Zaten top tribüne gidiyor. Baksana. Topun gittiği yere bak.
Çok güzel.
Çok.
Ben tekrar tekrar izledim de izleyenler izlerken <laughs> ben de izleyeyim dedim. Çok güzel. Başka görüntümüz var mıydı? Yok. Evet, görüntülerimiz şimdilik bitmiş. Bu kadar. O zaman kaptan seni Monaco'ya uğurluyoruz. <laughs> Gidiyorsun. Atina'ya gidecektin önce.
Gidiyorum. Şu Fenerbahçe gerçekten benim planlarımı alt üst etti ama olsun.
Olsun.
En azından Final Four bilet alıp geleceğiz.
Evet.
Normalde ben Cuma günü bitireceğimizi düşünüyordum.
Ben de öyle.
Atina'ya gidecektim Salı günkü maça.
Hepimiz. Hı.
Oradan da Real Madrid Bayern Münih Şampiyonlar Ligi finalini izlemek için Madrid'e gidecektim.
Aa, oo, süper.
Ama bu durumda Monaco biletini almaya, Berlin biletini almaya gideceğiz Monaco'ya.
Hı. Şans getireceksin bak öyle düşün. Sana Monaco'da iyi eğlenceler, tadını çıkar, keyfini çıkar.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Haftaya da burada zaten beraberiz tekrar.
Aynen. İnşallah Final Four bileti almış bir şekilde program yaparız.
Ümit Avcı'ya bugün çok dönemedim. <laughs> Evet. Evet.
Keyifli, neşeli, mutlu.
Hı. Evet, ben de tırnaklarıma lacivert sürdürmüştüm.
Gördüm, gördüm.
Yenilerim, tazelerim. <laughs> Ağzına sağlık. Haftaya görüşürüz.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Sevgili Totem izleyenleri haftaya tekrar sadece EuroLeague'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.